Çektiğimiz yere tuz atıyoruz. Tuz biraz yumuşatıyor.
Tekrar girmeyeceğimiz yere atıyoruz değil mi tuzu?
Tek. Hayır başkanım, şimdi tuz, buz oranı yüksek. Yani yüksekliği var. Kürek işlemediği için tuzu atıyoruz, yumuşadı, tekrar
Tekrar girilmesi lazım.
Bir daha giriyor.
küreme yapıyoruz.
Üstünden bir daha geçiyoruz. Burayı 4 defa geçtik başkanım.
Allah kolaylık versin. Böyle gecenin geç vakti, gece yarısından sonra çalışıyorsunuz. İnşallah mahallemizde biraz sabahleyin kalkınca çok memnun olacak. Allah razı olsun. Elinize, yüreğinize sağlık. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Başkanım, tüm ekiplerinizle mahallemizdesiniz. Allah razı olsun. Ama Isparta'da aşırı bir kar yağışı oldu. Maalesef bazı yerlere ancak gelinebildi. Biz memnunuz. Bu saatte çalışıyoruz. Mahallemizin tüm sokaklarını birer birer dolaşarak hizmet vermeye devam edeceğiz. Tüm belediye personelimizin ellerine emeklerine sağlık.
Valla biz de sizlere teşekkür ediyoruz muhtar hanım. Yani tüm muhtarlarımız şu anda hepsi de arazideler.
Evet.
Yani olayı benimsediler. Gerçekten sıkıntılı bir dönem geçiriyoruz. Ama Yüce Rabbim şükürler olsun ki güzel bir yağış verdi. Biz de bunun biraz eziyetini çektikten sonra da mutlaka ileriki zamanda da güzelliklerini yaşayacağız.
Evet, çok şükür başkanım. Evet.
Onun için ben sizlere de muhtarlarımıza da çok teşekkür ediyorum bu çalışmalardan dolayı.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Başkanım teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Bizler teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Esnaf arkadaşlarım nasılsınız? İyi misiniz?
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz başkanım. Siz sormalı.
Sağ olun. Bizler de iyiyiz. Yarına inşallah çok sıkıntılı bir şey kalmaz. Ama ne yapalım?
Çok sağ olun.
Yüce Rabbim bugün bol kar verdi.
Evet, evet.
Bunun da güzelliğini yaşayacağız inşallah.
Evet yaşayacağız başkanım. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz ya.
Ha, sizler de sağ olun.
İlgilendiğiniz için.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Allah razı olsun başkanım.
Sizlere de hayırlı işler diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım.
Hoş geldin başkanım.
Hayırlı, Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Sular kesilecek diyorlar da.
Sular kesilmemesi için uğraşıyoruz. Şimdi Barla'da elektrik kesik olunca Eğirdir'den bizim bastığımız su pompalarına elektrik yok. Olmayınca biz burada jeneratörle buradaki Darı Deresi birden su basıyoruz. Oranın da elektriği bağlandı şimdi. Orası da güçlendi. Bu gece saat 2'den sonra şimdilerde bütün hayatlarda su olacak. Sorun yok Allah'ın izniyle.
Elinize sağlık başkanım.
İşte şu anda vermek üzereler suyu.
Teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Kusura bakmayın bazen işte
Yok.
Evet, sağ olun.
Yok estağfurullah başkanım.
böyle ufak tefek sorunlar oldu ama bunlar da yaşanacak.
Yaşanacak olacak yani.
2 gün sıkıntı, ondan sonra yıl boyu rahatlık.
Başkanım elinize sağlık.